Ben heyecanlanmam. Çünkü bir aikido hocasıyım ve samuray eğitimi veriyorum. Ee, ama burada heyecanlandım. Tabii felsefeci olarak hemen ilk soruyu sordum. Niye heyecanlandın ya? Heyecanlanmamın asli sebebi şuydu, biliyor musunuz? Çünkü ben de sizler gibi burada oturan bir öğrenci olacaktım. Eğer bir başka ben yaşamış olsaydı, sizin e, çağınızda doğmuş olsaydı kesinlikle bu konuşmaya gelirdim. Ben de Balıkesir Üniversitesi'nde okudum. Ee, bu, bu konuşmayı ikiye ayıracağım. Bir tanesi benle ilgili olan kısım ki burayı hiç sevmiyorum. Ama e, sonunda da bir teori oluşturmaya çalışacağım. Çünkü eğer ben bu şunu düşündüm. Ben bu konuşmaya gelseydim ne duymak isterdim? Hani bunu düşündüğüm zaman bu konuşmanın unutulmaz olmasını isterdim. Unutulmaz biraz iddialı ama en azından hatırlanır olmasını isterdim. Sonunda size bir teoriyle geleceğim. Ee, bu benim kendi oluşturduğum bir teori. Ee, ve e, hayatımızı değiştirecek bir teori olduğunu düşünüyorum. Ee, ama önce bunun donelerini vermek için biraz kendimden bahsedeyim. Üç meslek demiştim ben bu şey için. Ee, ama sonra hesapladım, benim altı mesleğim var. Tam altı tane. Ee, Amerika'da yapılan projeksiyonlara göre insanların e, yaklaşık üç meslek değiştireceği hesaplanıyor zaten. Ben şu an üçüncü mesleğimi yapıyorum mesela. Bandırma doğumluyum. Ee, Bandırma'dan, Bandırma birincisi oldum. Ardından Galatasaray Lisesi'ni kazandım. Ama babam göndermedi. Bu babam, babam kısmı ara sıra girecek hikayenin içerisine. Ben de doğal olarak Balıkesir'de Anadolu Lisesi'ne geldim ve dedem P T T müdürüydü, emekli burada. Onların yanında kalmaya başladım. Neyse, Anadolu Lisesi geçti. Ee, tabii burada amaç benden ders çıkarın değil. Mesela çıkartmayın. Çok kötü bir öğrenciydim. Hiç takdir almadım hayatım boyunca. Ve bunu aslında aileme biraz tepki olarak yapıyordum. Çünkü beni yalnız bırakmışlardı. Sobaları yakıyordum falan filan filan. Bahçelievler'in ilk evinde oturdum. Burada bir ayrıntı vereceğim. Topraklı yol var. Ee, ve cumartesi pazarının orada köşesinde bir tane çeşme var, biliyor musunuz? O çeşmeden su dolduruyorduk. Bunu birazdan neden öyle olduğunu anlatacağım size. Neden su doldurduğumuzu, çok önem kazanacak bu. Ardından bu bitirdim işte Anadolu Lisesi'ni. Ee, hiç kimse benden bir şey beklemiyordu. Babama dedim ki ben kazanamayabilirim.
Tabii e, o zaman ilkokuldan sonra giriyorduk. yedi yıl e, okudum Anadolu Lisesi'nde. E, ardından da e, üniversite sınavına girdim. Girmeden önce tercih yapıyordum. Ama çok okuyordum. O kadar çok okuyordum ki bütün şiir tarihini bitirmiştim. Daimi okuyordum. Böyle dersler hoşuma gitmiyordu. Sürekli okuyordum, sürekli okuyordum, sürekli okuyordum. Okuya okuya ben felsefeye merak sardım. Çok ilginç. Çünkü onu okuyunca anlamıyordum. Edebiyat okuyordum, anlıyordum, matematiği yapıyordum, onu yapıyordum, bunu yapıyordum. Biraz da nasıl bir özgüvense bu yani. Hani, e, onu yapıyorum, bunu yapıyorum ama felsefeyi okuyorum, hiçbir şey anlamıyorum. Dedim ben bunu okuyacağım. Sonra ilk tercihim olan Boğaziçi Felsefe'yi ilk bine girerek kazandım. Herkes şok geçirdi. Nasıl yani dediler. Barış mı? Boğaziçi Üniversitesi mi? Hangi bölüm? Felsefe. Ha. Ne dedi, ne acaba? Hani öğretmen mi olacaksın? Hayır, öğretmen falan olmuyorsunuz Boğaziçi Felsefe'den mezun olunca. Harika bir insan oluyorsunuz. Ee, sözlüklerden bir tanesinde Boğaziçi Felsefe'nin tanımı var. Ne diyordu biliyor musunuz? Egzotik çiçekler bahçesi. <laughs> Ee, mesela benim sınıf arkadaşım Ahmet Tekin. Mor ve Ötesi'nin solisti. Bir başka sınıf arkadaşım Güç Gülle Başar. Türkiye'nin en iyi cazcılarından bir tanesi. Berkeley'de doktora yaptı falan. otuz kişi giriyorsunuz bölüme, on kişi çıkıyorsunuz zaten. Öyle zor bir bölüm. Boğaziçi'ni bitirdim. Ardından tıpkı sizin gibi gene bir ekonomik krize denk geldim. T O E F L'a girecek parayı bulamadım. Babam dedi ki canımı mı vereyim? Yok, param yok. Ben de ODTÜ'ye başvurdum. yüz kişi geldi sınava. Ne yapacağız? Dedim beni kabul etmeyecekler herhalde. Mülakatım iki dakika sürdü. İçeriye girdim, Profesör Doktor Ahmet İnam. Çok meşhur bir insandır. İçeriye girdim, Ahmet Hoca sordu döndü. Neden geldin Boğaziçi'nden dedi. Param yok dedim. Kalacak yerim yok. ODTÜ yurt veriyor. Çık dışarı dedim. Çok haklı bir nedenim vardı çünkü. Ve birincilikle kazandım. Ardından ODTÜ'ye gittiğim zaman şöyle bir şey oldu. Ee, Boğaziçi'nden bir şey atladım. Boğaziçi'ne hemen girdim. Hepimiz de yaşadık bunu değil mi? Spor yapıyorsunuz. Yok sen dersini çalış. Şunu yapıyorsunuz. Yok sen dersini. Görüyorum burada benim aikido öğrencilerim var. Yani hani yok sen dersini çalış. Ee, yok sen şey yap. Ee, aman hasta olursun. Şu bu falan filan. Değil mi? Ben de bu artık bana yeter demiş yani içime. Hemen Boğaziçi'ne başladığım gün Aikido'ya başladım.
O gün daha. Ve orada beş yıl boyunca Aikido eğitimi aldım. Ee, ardından ODTÜ'ye gittim. Böyle bir konuşma yapmıştım. Ben böyle konuşmalarda heyecanlanmıyorum. Çünkü ben bu kadar insana Aikido çalıştırıyorum. Bir minderde. Düşünün, Aikido şey yok, müsabaka yok. Bununla ilgili bir sürü TEDx konuşması var, dinleyebilirsiniz. O yüzden detaylarına girmiyorum. Aa, e, biz tekniği gösteriyoruz. Sonra da hadi buyurun arkadaşlar birkaçını gerçekçi gösteriyoruz. Yani gerçek zamanlı gösteriyoruz. Hızlı bir şekilde gösteriyoruz. Değil mi? Öyle yapıyoruz. Sonra da buyurun hadi arkadaşlar çalışın diyoruz. Onlar çalışıyor. Tek tek herkese yapıyoruz tekniği. Ne kadar zor düşünsenize. Bu kadar insan. Hepinize Aikido çalıştırabilirim. Ama sakın gelmeyin Aikido'ya. Yani sizi, sizi alacak yerimiz yok. O kadar. Bir de sizi sevmiyoruz. Siz dersinizi çalışın. Yani çünkü yetiştiriyoruz, gidiyorsunuz. Beni heyecanlandıran bir noktada bu oldu. Bu sizinle muhtemelen ilk ve son karşılaşma. Neden diyeceksiniz? Aslında siz Balıkesirsiniz değil mi? Ama sizler hepiniz Türkiye'nin dört bir yanına dağılacaksınız. Hatta sonra yurt dışının dört bir yanına dağılacaksınız. O yüzden heyecanlandım. Bir daha konuşamayacağız, görüşemeyeceğiz. Ardından ODTÜ'de gittim. Tabii ODTÜ müthiş bir yer. Dedim ben Aikido çalışmak istiyorum. Dedim. Orada da bir konuşma yapmıştım. ODTÜ e, Felsefe Öğrencileri Kongresi'nde bir yıl önce buna benzer. Yine rahat tavırlarımla. Ee, çok etkilenmiş insanlar. Aikido'ya bir talep oluşmuş. Spor müdürü bana dedi ki, Aikido hocası arıyoruz bulamıyoruz. Ne yapacağız? Hani e dedi, sen kaç yıldır yapıyorsun? Beş yıldır yapıyorum dedim. İşte bazı hayatın bazı anları delilik. O delilik lazım. Tamam mı? Çok önemli. Hayatınızı bir anda değiştiriveriyor delilik. Sen çalıştır dedi. Ben daha kahverengi kuşağım. Yani siyah kuşak bile değilim. Tamam mı? Benim hocama sormam lazım dedim. Hocamı aradım. E çalıştır ben sana yardım ederim dedi. İyi tamam çalıştırayım dedim. Ya çocuğum manyak mısın? Bu neyin özgüveni? Hani sonra bir geldi bu kadar adam. Aikido'ya. yirmi beş yirmi beş böldük onları. Sürekli Aikido çalışıyorum. Hiçbiri hiçbir şey bilmiyor. Ondan sonra geldik geldik geldik. Ben on sene boyunca ODTÜ'de Aikido eğitmenliği yaptım. Ve bütün paramı Aikido eğitmenliğinden kazandım. Hiç asistan olmadım. Ve Aikido eğitmeni olduğum zaman çok inanılmaz insanlarla tanıştım. Havelsan'dan mezunlar da geliyor. Havelsan, Aselsan, Özel Kuvvetler, e, Polis Akademisi'yle anlaşmamız var. Onun Polis Akademisi'yle çalışıyoruz. Beni alacak araba sayısı on beş. E, sürekli yemeklerimi yediriyorlar falan filan. Müthiş zamanlar geçirdim. Peki diyeceksin niye geldim buraya?
Böyle psikoloji bölümünde ders anlatıyorum. Ee, bu kendime anlatıyorum kısaca. Sonra hemen hepsi, hepsi kapı, kapının önünde. Hocam biz bir şey soracağız. Evet buyurun. Niye geldiniz? Yani ne işiniz var burada? Hayır, ben de şu cevap veriyorum. Biz Balıkesir'iz. Balıkesir'in biz yeni yüzüyüz. Umarım siz de gelebilirsiniz. Çünkü burası çok güzel yaşanacak bir yer. Hani eşim bazen teklifler alıyorum Ankara'dan, şuradan, buradan. Eşim, eşim çok kitap okur. Ee, o, yani hayatımda gördüğüm en çok kitap okuyan insan. Ee, o diyor ki sen git. Ben İstanbul'da nasıl kitap okuyacağım? Ankara'da nasıl kitap okuyacağım? Yani hani toplu taşımada falan nasıl, ben nasıl şiir yazacağım? Şairim çünkü aynı zamanda. Şimdi Boğaziçi felsefe, ODTÜ felsefe, yüksek lisans. Ardından ben dedim ki çok iyi bir Aikido eğitmeni olmak istiyorum. İşte bir delilik daha yaptım. Hem felsefede doktoraya kabul edildim, hem de beden eğitimi ve spor biliminde doktoraya kabul edildim. Ve beden eğitimi ve spor bilimini seçtim. Bu da ayrı bir manyaklık. Hani bana bir bilimsel hazırlık verdiler. Anatomi dersi. Düşünsenize. Fizyoloji dersi, beceri öğrenimi, istatistik. Hiç bilmediğim şeyler felsefe alanında. Ama sonra çok işime yaradı. Bunların hepsi. Böyle eski Osmanlı alimleri gibi de oldum. Yani hani her şeyden biraz anlar falan filan gibisinden. Neyse, Aikido üzerine dünyadaki sayılı doktora tezlerinden bir tanesini yaptım ama bu beni dünyada tek yapmıyor. sekiz on tane var. Bir şey daha beni dünyada tek yapıyor. Sonra Balık, babamın vasiyetinden Balıkesir'e geldim. Annene iyi bakacaksın dedi. Bir evin bir oğlu. O yüzden ben de anneme sordum. Nerede yaşamak istiyorsun dedim. Balıkesir dedi. Ben rektörün kapısında yatmaya başladım. Allah'tan ODTÜ'lüymüş. Beş dakika görüştük. Ben C V'mi uzattım ve baktı. ODTÜ'lüsün sen dedi. Seni alayım ben bari dedi. Ben hangi kadro, ne kadrosu hiçbir şey sormadım. Bir yıl sürer seni almam dedi. Hatta daha fazla dedi. Peki dedim ben. Çat diye postdoktorada ilk görevime Çekya'da başladım. Çekya'da altı ay kaldım. Orada çalıştım, araştırmalar yaptım. Sonra bir gün telefon çaldı. Kadron hazır gel dediler. İstifa ettim, geldim. Beden eğitimi ve spor bölümünde doktor öğretim görevlisiymişim. Biraz kalbim kırıldı ama ya dedim başlayayım ben. Sonra duydum ki sosyoloji bölümü şey arıyor. Hem istatistikçi arıyor hem felsefeci arıyor. Dedim ben ikisini de anlatırım. Siz iki kişi aramayın. Hemen beni aldılar. Orada yardımcı doçent olarak göreve başladım. Sonra gene çok çalıştım. Hep merak ettiğim alanlar. Bakın hiç şeyle alakası yok. Yani ben şuradan iş bulurum, ben buradan iş bulurum. Ne merak ediyorsam ona çalıştım. Ve çok mutluyum bu yüzden. Sosyolojide doçent oldum.
Dünyadaki imkansız, evet. Ee, arama motorlarına göre ve Google Akademi'ye göre dünyadaki tek kişi benim. Lisans felsefe, yüksek lisans felsefe, doktora beden eğitimi ve spor, doçentlik sosyoloji. Benden başka hiç kimse yok. Peki bu beni tekil yapıyor mu? Ha, şimdi işin teori kısmına geçelim. Yeterince anlattık kendimizi, yeter. Yani şimdi size teori sunacağım ve bu teoriyle birlikte bir illüzyon yapacağım. Bütün fikirlerinizi değiştirmeye çalışacağım. Bu, buradaki TEDx konuşmasının amacı bu değil mi? Yeni fikirlere e, yol açmak. Önce Platon ve Aristoteles arasındaki farkı çok kısaca anlatayım. Aristoteles ne diyor? Bu masa, masanın özü nerede? Orada kendinde. Platon ne diyor? Lisedeki bilgilerinizi hemen tazeleyelim. Orada bir idealar var değil mi? Hani idealar kuramı, işte sen o şeylerin özü orada. Çok saçma değil mi kuram? Yani ben kızıma sordum yedi yaşında. Ne diyorsun ya dedi. Ha, hani. Çünkü teoriyi anlatan Aristoteles. Platon hiçbir zaman idea sözcüğünü kullanmıyor. Eidos sözcüğünü kullanıyor. Eidos ne demek? Görünen şey demek. Demek ki biz şeylerin özünü göremiyoruz. Bu ne demek? Nasıl görebiliyoruz? Hal değiştirerek. Başka hallerde baktığımız zaman bir şeye bambaşka şeyler görebiliriz. Şimdi bunun pratiğini yapalım isterseniz hep beraber. Çünkü ben bütün mesleklerimin arasında felsefeci, sosyolog, spor bilimci, aikido eğitmeni, ne kaldı? Akademisyen ve şair. Ben hep şair, şair, şairlikten para kazanmak istedim. Çünkü çok küçük yaşlarda şiir yazmaya başladım. Ve Balıkesir'de il birincisi oldum şiirle. Bana şiirini kısalt dediler, kısaltılmaz şiir dedim. Türkiye yarışmasına göndermediler. O anda itibaren resmi kurumlarla şeyimi kestim zaten şiir konusunda. Peki şairler nerede? Nereye gitti bu şairler? Bu soruyu sorarak başladım. Bu Platon ve Aristoteles arasındaki ayrım. Profesör Doktor Yalçın Koç hocamın bana çok yardımları oldu. Hiçbir dersini asla unutmam. Onun ayrımıdır bu Platon ve Aristoteles arasındaki derin ayrım. Evet, gelelim illüzyon ve en zevkli kısmına. Kendimizi geçtik. Bu nedir? Pet şişe, değil mi? Peki, bir şair bunu nasıl görebilir? Size söyleyeyim. Bu hapsedilmiş bir ırmaktır.
Bu bir zamanlar ırmak olarak akıyordu değil mi? Ya da bir su kaynağıydı. Ya da bir şelaleydi. Biz bunu bu ucube şeyin içine soktuk ve sattık size. Şişeye, suya bunu yapan size ne yapar? Bir de böyle düşünelim. Peki bunu nasıl engelleyebiliriz? Su tüketmeyerek belki pet şişe tüketmeyerek. O zaman başka bir şey getireceklerdir mutlaka. Değil mi? Yani kapitalizmin içerisinde olaylara farklı açılardan bakmak çok önemli. Hepimiz, ama tabii burada Platon'un atapos dediği de bir şey var. Yani tuhaf. Şimdi ben her gün büfeye gidiyorum. Diyorum ki büfeci amcaya, şey bir tane hapsedilmiş ırmak alabilir miyim? <laughs> O bir süre sonra bizim deli geldi gene. Yani hani ne yapacağız? Hapsedilmiş ırmak istiyor. Ama bunun hapsedilmiş bir ırmak olduğunun farkına varmamız bile, değil mi? Pek çok şeyi değiştirir. Bununla ilgili sosyal politikalar üretebiliriz. Çeşmelerden akan suyun içilmesini şey yapabiliriz. Ve bunun gibi, bunun gibi, bunun gibi. Şimdi bunu bırakayım, şeye devam edeyim. Aynı şey aslında e, şairlerin asli görevi ve edebiyatın asli görevi bu. Nedir? Bizim bakış açılarımızı değiştirebilmek. Mesela saç. Değil mi? Kapitalizme göre kurtululması gereken robot süpürge falan filan böyle saçların hepsinden kurtulalım. Hani ortalıkta gezinen saçlardan. Ama Cemal Süreya ne diyor? Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Şimdi saça bakışımız değişti değil mi? Bambaşka bakmaya başladık saça. İşte şairler bu yüzden lazım bize. Edebiyat bu yüzden lazım bize. Ne yaparsanız yapın, edebiyatı yanınızdan asla ayırmayın. Çoğunuz doktor olacaksınız, mühendis olacaksınız. Niye? Çünkü o işlerde para var.